Herkese merhaba arkadaşlar. Kali Karanlığın Sesi üçüncü sezon dördüncü bölümdeyiz. Amrit rotasındayız. Bölüm dört. Sözü verilmiş. Amrit uyanmadan yatağından sessizce çıktım. Bana sırtını dönerek huzur içinde yan yatıp uyuyordu. Muhtemelen bana o kadar çok güveniyordu ki en savunmasız haliyle bile yanımda kalabiliyordu. Yumuşacık, uykulu, savunmasız, zayıf. Onu hemen şimdi öldürebilirdim. Ruhu bile duymazdı. İşte ne spoilerlar yemişiz arkadaşlar. Ve ana varisini kaybeden Dubeylerle ilgili tüm sorunlar böylece ortadan kalkacaktı. Ciddi ciddi öyle şeyler düşündüğüm için bir an korktum. Ne biçim şeyler düşünüyorum sabah sabah. Dur dur Amala, ona değer veriyorsun değil mi? Onu sevmeye başladım ve ailemle iktidar uğruna bile ona zarar veremem. Değil mi? Bu soru öylesine bir soru değildi. Ciddi ciddi bunu kendime soruyordum. İşin kötü tarafı cevap veremedim. Tanrıçanın bu yolunu izleyerek oldukça acımasız olabilirsin. Ses çıkarmamaya çalışarak giyindim ve odama gittim. Belli bir zamana kadar yatakta uzanıp öylece tavana baktım. O günü atlatmak için kendimde güç arıyordum. Yarınki günü de ve bir sonrakini. Belirsizlik beni korkutuyordu. Tarikat ve Kali Yuga hakkında anlattıkları. Bence bu bir bahane olamaz. İnsanlar doğruyu söylüyorlardı. İnsanlara yardım etmeli. Çok korkutucu. Böyle global bir hedef her yolu haklı çıkarır. Üstelik bana ihtiyaçları var. Sakinleşmem birkaç dakikamı aldı. O an hizmetçi Madu kapıyı çaldı ve içeri girip kahvaltı ile yedek kıyafet bıraktı. Kahvaltı yapmak ister misiniz efendim? Evet ama bana efendim demeyin. Ben sadece bir misafirim. Madu şaşkınlıkla gözlerini kırpıştırdı. Öyle mi? Sandım ki dün akşam genç beyefendi. Affedersiniz, bana emrettikleri her şeyi getirdim. Hayır bir dakika. Dün akşam genç beyefendi ne? Ben gidiyorum. Sanki hiç orada bulunmamış gibi birden dışarı fırladı. Küfür edecek vaktim bile olmadı. Vakit kaybetmeden hızlı bir kahvaltı yapıp üzerimi değiştirdim. Bunun rengi çok kötü. Ve bu güzel. Bu da kötüymüş. Kiran odasında değildi. Gerildim ama bir yere gitmiş olduğu düşüncesiyle kendimi sakinleştirdim. Bahçeye ve birkaç oturma odasına baktıktan sonra davet salonuna ulaştım.
Kiran lüks ve geniş odadaki kanepelerden birinde oturuyordu. Seni aradım. Neden hiçbir şey söylemeden ortadan kayboldun? Konuşmamız gerek. Gerçekten ama. Dünkü gibi değil. Tüm sorunlarımdan kaçmışım. Kaçmıştın. Bana kaşlarını çatarak baktı. Dürüst ol. Burada gerçekten rahat mısın? Eğer doğru anladıysam dün katillerle beraberdik. İnsanları kurban etmek için onlara işkence mi ediyorlar? Öyle bir şey nasıl olur? Amala. Evet, bu çok zalim ve dehşet verici ama bize dokunmayacaklar. Tek umursadığın bu mu? Tabii ki hayır. Öldürülenler için üzülüyorum ama bu beni durdurmamalı. Harika, çok umut verici. Kiran çok gergindi ve genellikle yaptığı gibi öfkesini saklamaya çalışmadı bile. Seni tanıyamıyorum Mala. Genellikle sakin ve makul olmaya çalışırsın. Ama şimdi etrafına bile bakmadan tam gaz ileri uçuyorsun. Ve neyin uğruna? En azından burada yerimi bulduğumu hissediyorum. Burada her şey bana yakın geliyor. Kendi ülkemde yaşıyorum ve sarı giydiğimde kimse bana yan yan bakmıyor. Anladın mı? Hayatım boyunca savruldum. Mahrum kaldığım huzuru nerede bulacağımı bilemedim. Ve bu huzur burada, şu an bulunduğum yerdeymiş. Gerçekten de tarikattaki bu adamların sana dokunmayacağını mı düşünüyorsun? Lanet uyduruk bir tanrıçası uğruna insanları öldürüp işkence etmelerine rağmen mi? Kiran sesini yükseltti, salonu bir yankı sardı ama ben sakince cevap verdim. Uyduruk değil. Dondu kaldı. Sanki o anda daha önce söylenen her şeyin işe yaramaz olduğunu ve benim de delirdiğimi idrak etmiş gibiydi. Sen şimdi ciddi misin? Parmaklarını saçlarının arasından geçirerek sinir ve umutsuzlukla başka tarafa baktı. Aklımı kaçırdığımı mı düşünüyorsun, büyük anne gibi? Kaçırmadın mı? Başka ne düşünebilirim? Sana bir şey söylemek istemedim ama sen kocaman bir delikanlısın artık. Muhtemelen zamanı geldi. Seni korkutmak istemiyorum ama aile ve tarikat hakkındaki gerçeği bildiğine göre bu gerçeği de bilmelisin. Bir zamanlar Ratan'ın mühendisinin olduğu avucumu yüzüme yaklaştırdım. Çoğu kısmı çoktan silinmişti. Ben de istediğimde eksik parçaları kendim çiziyordum. Ama Mehendi'nin ana hatları hala avucumun içinde görünüyordu. Ben istemediğim sürece hiçbir şey onları silemezdi. Cildim, cildimi şiddetle ovmaya başlayıp kendi kendime düşündüm. Tehlikeli bir numara olacak. Ama birincisi Dubeylerdeyiz. Onlardan başka kim bu hutlarla baş edebilir ki? İkincisi Ratan da bize göz kulak oluyor. Kiran'ın benim deli olduğumu düşünmemesi için bu kadar korkunç bir şeye bile varım. Sırf Kiran'ı inandırmak için tehlikeye atıyoruz kendimizi. Çünkü bu onun için çok daha kötü. Ailedeki herkes gibi benim de onu yakında yalnız bırakacağımı düşünür. Kısa süre içinde Mehendi'nin kalıntıları ortadan kayboldu. Peki o neydi? Etrafıma ihtiyatla baktım.
Korkma, dikkat et, bana yakın dur. Bu yaratıklara karşı savunma deneyimim var. Yaratıklar? İlk dakika kadar sessiz kaldık. Kiran endişeyle bana baktı. Beni endişelendirmeye başladın. Burnuma tütsü ve ölü et kokusu geldi. Of, uzun zamandır bu kokuyu almamıştım. Iy, bu koku da ne? O da değişmeye başladı. İçerisi ürkütücü bir bataklık yeşili ışığıyla doldu. Kiran olan biteni fark edince şaşırmış bir şekilde etrafına bakındı. Ne? Duvarların içinden uzun kemikli kollar çıktı. Havada düzinelerce insan silüeti belirdi. Zorlukla duyulabilir bir şekilde uluyor ve bir şeyler fısıldıyordu. O ana kadar ayakta duran Kiran korkuyla arkasına yaslandı. Dehşete kapılmıştı. Tek tek her figüre bakıyordu. Korkuyor. Bu kadar gösteri yeter. Evet, nefes al. Sakin ol. Amrit'in dediği gibi ben bunu yönetiyor biliyor, yönetebiliyor olmalıyım. Geçen sefer nasıl yaptım? Sakin kaldım. Nefesimi dinledim. Burada onlar değil. Ben güçlüyüm. Çünkü canlıyım. Gözlerimi kapatarak kendime odaklandım. Artık o kadar zor gelmiyordu. Her defasında kendimden daha da emindim. Duvarlardan sürünen birçok silüet dondu kaldı. Kiran bunu fark etti ve çok etkilendi. Ruhları daha önce durdurmuşluğun oldu. Bu yüzden yaratıklara nasıl karşı koyacağını biliyorsun. Ama herkesi durdurmak benim elimde değildi. Kardeşim bana tekrar baktığında anında bembeyaz oldu. Mala, arkanda o kadar çok var ki. Arkasında birkaç ölü daha toplandı. Bazıları buhuta benziyordu. Bazıları ise yüzü olmayan bir gölgeye benziyordu. Durum acilen kontrol altına alınmalıydı ve ben onlara saldırmaya hazırdım. Korkma, sana ulaşamazlar. Neler oluyor? Ruhların göz yerine yanıp sönen ışıklara cesurca bakarak kardeşimi arkama aldım. Sakın yaklaşmayın, sizi parçalarım. Yapma, beni koruma, ben seni korumalıyım. Kiran beni itmeye çalıştı ama ben izin vermedim. Onlarla nasıl başa çıkacağını bilmiyorsun. Sen biliyor musun <laughs> sanki? Kiran o kadar haklısın ki. Kiran'ın aklı zaten hep daha başı yerin, aklı daha yerin, daha olgun. Siyah Tantra'nın metnini ezberlemiştim. Bütün bu evreni sen doğurdun. Bu dünyayı sen yarattın. Her zaman sonunda onu yutuyorsun. Yıkıcı bir güç olarak tezahür ediyorsun. Karanlık ana, kavganın anası, zamanın anası. Ne? Silüetlerin çoğu geri çekilmeye başladı. Sonuna kadar savaşmaya hazırdın. Kiran sana hayran kaldı. Ama hepsi buhut değildi. Diğerleri hareketsiz kaldı. Ne o diğerleri? Korumasız kalınca tüm bu yaratıklara karşı kendimi son derece savunmasız hissettim. Sisin yoğunlaştığını ve sıradan buhutlardan daha güçlü, daha korkunç birinin Kiran'a ve bana yaklaştığını fark ettiğimde endişeye kapıldım.
Garip ama kelimenin tam anlamıyla tehlikeli birinin yaklaştığını hissettim. Kelimenin tam anlamıyla bir dakikalığına korumasız kaldım ve, gölge, ve bölgedeki tüm yaratıklar buraya akın etti. Dubey öğrenirse beni öldürür. Ve koruyucumuz, Ratan'ımız. Kiran ona dikkat bile etmedi ve ben başımı Tanrı'ya çevirerek sadece dudaklarımla dedim ki, yardım et. Burada neler olduğunu çabucak anladı. Ray elini uzattı. Sanki birini boğmaya çalışıyormuş gibi parmaklarını sıktı. Defolun. Silüetler ve buhutlar itaatkar kuklalar gibi birkaç adım geri çekildiler ve sonra havada kayboldular. Her şey bittiğinde Kiran şaşkın bir şekilde yere yığıldı. Bir zamanlar benimki gibi onun da kafasında şimdi tam bir kaos vardı. Vakit kaybetmeyen Ratan bana hemen fırça çekti. Burada neler oluyor? Tılsımı neden sildin? Ne düşündün? Ya yetişemeseydim? Cidden yani ya yetişemeseydi Kiran'ı da aslında tehlikeye attı. Bence bu düşüncesiz bir eylemdi. Ona açıklama yapmak ya da mazeret uydurmak istemedim. Olduğu gibi cevap verdim. Senin veya Amrit'in buralarda bir yerde olacağını biliyordum. Bana her zaman güvenemezsin. Başka bir şeyle meşgul olabilirim. Hala ne tür bir yaratığın bana yaklaştığını anlamadım. Kesinlikle Ratan değildi. Farklı bir enerjisi vardı. Kim bana zarar vermek ister ki? Ray Kiran'ın yanına oturdu ve onu dikkatle inceledi. Her şey yolunda mı? Evet, ben sadece öyle bir şey beklemiyordum. Yakında alışırsın. Erkek olmana rağmen basuların birçok özelliğini taşıyorsun. Birçok özelliğini mi? Vizyonlardan mı bahsediyorsun? Vizyon mu? Senin mala. Bana öyle bir şey mi oluyor? Kiran kafası tamamen karışık, karışık olmasına rağmen sohbetimize katılmaya çalıştı. Hayır, sadece sen, tüm düzinedekiler gibi. O ruhlara göre çok lezzetli bir lokmasın. Bir dakika, vizyon görmüyor mu yani? Hayır, göremez zaten. Dediğim gibi o bir erkek. Kardeşimin yanına oturdum. Vizyon değilse o zaman bu Kiran'ın delirdiği anlamına mı geliyor? Her şeye lanet olsun. Kir, hiçbir şey için endişelenme. O zaman sebep ne? İyi değilim demek. Şu anda olanlar senin vizyonlarına benziyorsa o zaman ben tamamen farklı bir şey görüyorum. Tam olarak ne görüyorsun? Açıklayamam. Jaya'nın bahsettiği Bay Vaji siz misiniz? Evet. Demek siz de bu işin içindesiniz. Ratan ile birbirimize baktık. Kiran her şeyi biliyordu. Onun için geri dönüşü artık yoktu. Amala, merak etme. Bu konuda yardımcı olacağım ama özel konuşmamız gerekiyor. Kir, senle odaya geçelim. Orada kendine geleceksin. Ben işimi bitireceğim ve sonra eve gideceğiz. Tamam. Ayrılmadan önce Ratan'a minnetle baktım. Salona geri dönerken koridorda Vimal ve Rishi Dubey ile karşılaştım. Amala günaydın. Davet sonrası nasıl uyudun? Günaydın, teşekkürler. Tarikatın gerçekte neyle savaştığı hakkında hiçbir fikrim yoktu. Savaştığı, evet öyle de denilebilir.
Koridor boyunca yavaş yavaş ilerledik. Koridorun nereye götürdüğünü bilmiyordum. Ama Vimal yönünü biliyor gibiydi. Umarım çabucak alışırsın ve artık korkmazsın. Destek alman, eski etkiye yeniden kavuşman gerekiyor. Düzinenin başındaki yer çok güzeldir ama onu korumak o kadar kolay değil. Geleneklere saygı göstermelisiniz. Elimden geleni yapacağım. Bu konuyla ilgilenmiyorum. Ve eğer gelenekler Basu ve Dübeylere itaat edin diyorsa diğerleri de buna uymalı. Değil mi? Durum pek basit değil. Herkesin hak ettiği yeri almak için kendi nedenleri vardır. Birisi bunu karanlık anneye olan sevgisinden, diğeri intikam için yapıyor olabilir diyelim. İntikam mı? Burada kimden ve neden intikam almalıyım? Yeterince düşmanınız var, inanın bana. Dubeylerin ellerinde çok kan var. Senin kanın Amala. Bu sözler beni şaşırttı. Soru sorarcasına Rishi'ye baktım ama o sessiz kaldı. Söylediklerimi bir düşün. Şimdi gideyim. Görüşmek üzere. Vimal dönüp gittiğinde Rishi hemen peşinden gitmedi. Baban ne demek istiyordu? Hala bilmemene şaşırdım. Belki de böylesi daha iyi. Rishi de dönüp gitti. İkisinin sözleri beni korkuttu. Hatta kızdırdı. Hepsi kulağa tuhaf ve garip bir şekilde tanıdık geliyordu. Düşünürken boynumu esnetmek için başımı yana çevirdim. Açık bir kapı gözüme çarptı. Kapıdan bakınca çalışma odası olduğunu anladım. Devdas Dubey'in çalışma odası. Buraya Vimal'in sayesinde gelmiş oldum. Teorik olarak ihtiyacım olan tüm cevaplar bu odada. Buraya Vimal'in sayesinde gelmiş oldum. Teorik olarak ihtiyacım olan tüm cevaplar bu odada. Amrit kütüphanesinde ailelere dair bilgileri saklıyordu. Devdas da burada bir şeyler saklıyor olabilir. Risk almalı mıyım? Bir göz at. Masaya bir göz atacağım. Hiçbir şeye dokunmayacağım bile. Kaybolmuş gibi yapacağım bir şey olursa. Ya birilerinin isimlerini, adreslerini, önemli bilgilerini görürsem. Tarikatı Amrit yönetiyor ama eminim ki Devdas da bu işin içinde. İçeriye küçük bir adım atıp boş olup olmadığından kontrol ettim. İçerisi sessizdi. Güzel ve pahalı bir masanın üzerine düzgünce belgeler yerleştirilmişti. Kalemler mükemmel bir şekilde dizilmişti. Böyle bir detaycılık çok şey anlatıyor. Belirli bir kurban listesi veya tarikatın plan çizgisi, çizelgesini görmeyi ummak aptallık olurdu. Hiç kimse böyle şeyleri masanın üzerinde bırakmaz. Ama ben herhangi bir ayrıntı, bir ipucu arıyordum. Dubeylerin ellerinde çok kan var. Senin kanın Amala. Vimal neyden bahsediyordu? Beni korkutmak mı istiyordu? Kafamı karıştırmak mı? Uyarmak mı? Aradığımı bulamadım. Her yer çok düzenliydi. Oda sahibine dair herhangi bir detay yoktu. Kağıtların yanında bu yılın takvimi vardı. Ekim ayı sayfasında açık bırakılmıştı.
İçinde yaklaşık iki hafta arayla iki tarih işaretlenmişti. Büyükannemin odasında buna benzer bir şey gördüm. Her ay yeni ayı ve dolunayı işaretlerdi. Takvimi karıştırmaya başladım. Her ayın iki tarihi işaretlenmişti. Ayın evreleriyle örtüşüyor. Devdas büyükannemle aynı şeyi işaretliyormuş. Bu ay işaretlerin yanında bir de not vardı. Çok küçük, yerli bir dilde. yedi. Aziz. Bir sayfa daha çevirdim. Kasım ayında da tarihlere göre işaretler vardı. sekiz. Masum. Devdas Dubey'in odasına gizlice girdin ve önemli bilgiler öğrendin. Bunun bir etkisi olacak. Ben her şeyi kağıda yazdım. Hiçbir şeye dokunmadım. Hiçbir şeye dokunmadım. Aklımda tutmaya çalışacağım. Tanrılar korusun. Birilerinin, birilerinin buraları karıştırdığını görürlerse. Devdas evinde misafir olduğumuz zamanı hemen hatırlar. İşim bittikten sonra çabucak dışarı çıktım. Şaşırtıcı bir şekilde etrafta kimse yoktu. Bu bana garip gelebilirdi ama o anda başka bir şey düşünüyordum. Ratan'ı bulmak için davet salonuna giderken evin odalarından birinde Amrit'i fark ettim. Hemen bana döndü. Amala, seni arıyordum. İşte buradayım. Ne oldu? Konuşmamız lazım. Ya da istersen konuşmayalım bile. Sadece günümü biraz güzelleştirmek için kucağıma oturabilirsin. Ya gündüz gündüz evin içinde kaç kişi var? Oturma odasında mı yani? Ne oldu ki? Hiçbir şey ama kucağıma oturmak için bahaneye ihtiyacın varsa günümü nasıl mahvedeceğimi bulurum. Yine de konuşmayı tercih ederim. İkinci seçeneği tercih edeceğini umuyordum. Abartma istersen. Yanında olmayı kabul etmiş olmam sana istediğim her şeyi yapma hakkını vermez. Yazık olmuş. Ona izin ver. Evet, şu anda tamamen senin emrinde olsaydım ne yapardın? Öyle mi konuşmaya başladık şimdi? Amrit avlanmaya hazırlanan yırtıcı bir hayvan gibi yavaşça bana yaklaştı. Önce şunu yapardım. Saçımı arkama götürüp düzeltti. Omuzlarıma dokundu. Ellerini nazikçe üzerlerinde gezdirdi. Öyle bir dokunuştu ki bu. Bir sanat eserine dokunuyor gibiydi. Sakinliğimi koruyarak zar zor fark edilebilir bir şekilde gülümsedim. Amrit tepkimi izledi. Şunu. Aslında hiçbir şey yapmadın, öyle mi? Seni gülümsettim ama. Şimdi hayran hayran gülümsemene bakabilirim. Bu bir romantik olma girişimi miydi? Farkında değilsin ama sana sık sık bakıyorum. Seni izlemeyi ve böyle bir kadının bana aşık olduğunu düşünmeyi seviyorum. Bir seçenek olarak. Çok basit ve kaba bir şey bu. Sana karşı başka hislerim var. Sadece şehvet değil. Amrit konuşurken elini belime doğru kaydırdı. Beni kendisine yaklaştırdı. Peki neymiş o hisler? Böylesine sivri dilli ve şüpheci bir kızın bunları bilmesine hiç gerek yok. Ama bu kız cevap vermeni istiyor. Bu kız sabırlı olmalı ve benden bir şey istemenin faydasız olduğunu anlamalı. Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Bu kuralları kim koydu? Ben kimsenin kurallarına göre oynamam. Sadece kendi kurallarıma göre. Bana doğru eğildi. Dudaklarıyla neredeyse dudaklarıma dokunacaktı. Amrit ağzıma kelimenin tam anlamıyla bir santimetre kala durunca gülümsedim.
Burada yalnız değiliz. Biri girebilir. Ah hayır, çok korktum. Umrumda değil. Bunu görmemesi gerekenler gözlerini kapatıp yollarına devam eder. Cevap vermeme izin vermeyen Amrit beni belimden tutup hızla kendine doğru çekti ve öptü. Diğer elin parmaklarıyla çenemi sıkarak ağzımı açmam için beni zorladı. Islak dili hafifçe dudaklarımın üzerinden kayarak içeri girdi. Daha bir saniye önce onunla alay ediyor ve kendisini kontrol etmesi için onu uyarıyordum. Şimdi ise ne diyeceğimi unutup Amrit'in kollarında resmen eriyordum. Birbirimizi istememiz için o kadar aza ihtiyacımız vardı ki bu tutkulu öpücük bir iki dakika daha sürseydi her şeyin canı cehenneme deyip oracıkta kendimi ona verirdim. Vücudumda serbestçe dolaşan ellere, dudaklarımı ısırması, hızlanan nefeslerimiz ve Amrit'in baş döndürücü kokusu. Seninle sadece biraz dalga geçmek istedim ama şimdi bana bir şey söyleyecektin. Sonra. Hayır şimdi. İmkansız derecede, derecede çekici olan Amrit'ten çok zor da olsa sonunda uzaklaşabildim. Eğlenceyi bozmak sana keyif mi veriyor? Bana son bir kez meydan okurcasına baktı ve onayla başını salladı. Tamam, hadi asıl konuya geçelim. Günün geri kalanında Amrit seni düşünecek. Ratan'ı hissettiğimizde aynı anda döndük. Yüzünde kayıtsız bir ifade vardı. Şöyle dedi. Ay bizi mi gördü o halde? Sonunda birliktesiniz. Amrit, konuşma zamanı geldi. Onu oyalamayı bırak artık. Anlaşmaları yerine getirmen için yeterli zamanın vardı. Başarılı olup olmaman artık önemli değil. Kararını bir an önce vermesi gerekiyor. Evet Mahadeva Rita Shiva. Amrit bana baktı doğrudan ve ciddiyetle, zerre alay etmeden ki bu çok nadiren olurdu. Neyi konuşmanın zamanı gelmiş. Dubey bir şeyleri gizlemeye devam ettiğini biliyordum. Başka türlüsü mümkün mü? Yoksa benden çok çabuk sıkılırdın. Aramızdaki bu bağın yapısıyla ilgili konuşacağız Amala. Neden birbirimizi bu kadar çekiyor ve hissediyoruz? Daha önce yaptığı gibi elimi ona uzatmam için elini bana uzattı. Tenlerimizin arasında anında bir sıcaklık oluştu. Özel ve hoş bir sıcaklık. İnsanlar birbirlerinin ruh hallerini, duygularını, kalp atışlarını ve varlığını hissetmeyi bilmezler. Ama bazı istisnalar var birbirlerine vaat edilenler arasında. Tanrılar önünde edilen bir yemin ve belli bir ritüel ruhları birbirine güçlü bir şek- güçlü bir iple bağlar. Tanrılar birlikte olmamızı istiyor Amala. Yani evlenmemizi mi? Evet ve sonuna kadar el ele yürümemizi, birliğimiz gerekli birçok şeyin gerçekleşeceğinin garantisi. Bu karar yıllar önce verildi. İçimde öfke yükseliyordu. Bununla birlikte birçok sorunun cevabı da ortaya çıkmıştı. Yani bunca zaman benim kim olduğumu ve bizi bağlayan şeyin ne olduğunu biliyor muydun? Ya hayatım sen niye bu kadar safsın? Bilmemesine imkan var mı? Bir de böyle şaşırma tepkileri vermiyor mu? Şok oluyorum. Üstelik gelişini dört gözle bekliyordum Amala. İnanılmaz derecede kızgındım. Ben Amrit'e tokat attım.
Kendimi tutamayarak elimi kaldırdım ve yüzüne sağlam bir tokat attım. Darbe etkisiyle kafası sallandı. Ve bunu benden sakladın bunca zaman. Parmağıyla dudaklarına dokundu. Kan vardı. Amrit sinir dolu bakışını yavaşça bana çevirdi. Çılgın fevri kadın. Bütün aile aynısınız. Ailemi mi beğenmedin? Gelişimi o kadar beklemişsin. Bütün o sevgin nereye gitti şimdi? Hiçbir yere. Bu yüzden şimdilik sabredeceğim. Gereksiz asaletini kendine sakla. Seninle ilişki kurmak çok eğlenceli olmalı galiba. Amrit mutsuz olmuş ama etkilenmiş. Seni kızdırmaması gerektiğini hatırlayacak. Benim suçum değil. Sen ve ben doğmadan çok önce karar verildi. Tüm detayları bilmek istiyorum. Önce şu önemli soruyu yanıtla. O zaman başka bir sır kalmayacak. Amrit ve Ratan önümde durdular. Ne kadar güzel bir görüntü görüyorsunuz. Bizim tarafımızı tutacak mısın? Gelecekte olan kaos ve yıkım ile yaptığımız mücadelede bize yardım edecek misin? Kaligor'a katılacak mısın? Sözlüm benim. İkisi de bana bakıp en önemli cevabı beklediler. Uğruna onca şeyin yapıldığı o en önemli cevabı. Uğruna Hindistan'a geldiğim cevabı. Nasıl bir karar vermem lazımdı? Ve dördüncü bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölüm görüşene kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar.